Değerli izleyiciler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlayarak bugünkü yayınımıza da başlıyoruz. Ee, T F F birinci Lig'de haftanın görünümünü değerli Üstad Özcan Pehlivanoğlu'yla e, değerlendirdiğimiz programımıza başlıyoruz. Ee, Özcan abi hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi akşamlar diliyorum Akın Bey.
Ee, yani iyi akşamlar. İnşallah sağlık sorunu yok diyerek başlayalım. Çünkü e, malum ortalık çok kötü.
Çok şükür şu an için bir şeyimiz yok. Bütün e, hastalara da buradan acil şifalar diliyorum. Allah bir an önce onları da sağlıklarına kavuştursun.
Amin. İnşallah bu dertten bir an önce e, bu ins- insanoğlu kurtulur diyelim. E, şimdi e, abi hemen başlayalım istersen. Ben şöyle bir hızlıca sonuçları bir hatırlatayım izleyicilerimize. Ümraniye sıfır, Menemen iki, İstanbul bir, Giresun bir, Akhisar sıfır, Ankaraspor bir, Altay üç, Bursa bir, Keçiören bir, Adana Demirspor sıfır, Bandırma bir, Balıkesir sıfır, Eskişehir sıfır, Altınordu iki ve Samsunspor iki, Tuzlaspor sıfır. Oluşan puan durumunda da e, lider değişmedi. E, on bir maçta topladığı yirmi üç puanla Altınordu liderliğini sürdürüyor. Keçiören on bir maçta yirmi bir puanda. Onlar da zirve e, yarışının içinde görünüyorlar. Samsunspor bu hafta aldığı galibiyetle üç hafta aradan sonra galip geldi ve on bir maçta yirmi puanla o da zirve yarışındaki yerini koruyor. Adana Demirspor, İstanbulspor ve Tuzlaspor on karşılaşmada on sekizer puanla dizeleniyorlar. Altay dokuz maçta on altı puanda, eğer iki maçını kazanabilirse eksik maçlarını, o da e, puan sıralamasına bakıyorum ikinci sıraya kadar yükselme potansiyeline sahip. Onlar, onlar da yarışın dışında değiller e, bu tabloya göre. Evet, e, Özcan abi nasıl görüyorsun durumu? Kısaca sonuçlar ve puan tablosu böyle.
Evet, şimdi birinci söyleyeceğim husus e, Yılmaz Vural'ın biz bu programda çok kulaklarını çınlattık. Yılmaz Vural Hoca'ya buradan acil şifalar diliyorum. Yılmaz Vural Hoca bizim e, futbolumuzun renkli bir e, siması. Hem ona hem de e, bütün şifa bes, e, bekleyen hastalara e, şifa duasında bulunuyorum. Geçmiş olsun diyorum. Bir de dünya futbolu e, Maradona'yı kaybetti. Maradona gerçekten bizim hayatımızda, bizim gibi yani yaşlarda olanların hayatında e, futbol açısından çok renkli bir e, tipti. E, güzel şeyler hissettirdi bize. Seyret, onun Allah vergisi çok özel yetenekleri vardı. E, ona da toprağı bol olsun e, diyorum. Onun kaybından da, genç yaşta kaybından dolayı da bir futbol sever olarak fevkalade üzüntü duyduğumu belirtmek isterim. Şimdi e, bir hususta e, Balıkesirspor antrenörü Mesut Hoca da Balıkesirspor'dan ayrıldı. Bandırmaspor mağlubiyetinden sonra. Dikkat ederseniz Altay Balıkesirspor İzmir'de yenmesine rağmen demiştik ki Balıkesirspor zayıf bir takım. Bir türlü istenilen ivmeyi yakalayamıyor. Problemler yaşıyor. Tabii korona da var ama problemler yaşıyor. Sahada istediği neticeyi alamıyor. E böyle olunca tabii oyuncuların gidecek hali yok. Teknik adam gidiyor. Mesut Hoca da Balıkesirspor'un başından gitti. Bakalım Balıkesirspor nasıl bir teknik adamla devam edecek yoluna merak ediyorum. Şimdi e, bu haftaya da baktığımız zaman ilk önce ben e, son üç maçı e, konuşmuştuk. Onları bir değerlendirmek isterim. Bir tanesi Samsunspor Tuzlaspor maçıydı. Demiştim ki Samsunspor eğer şampiyonluğa oynuyorsa Tuzlaspor gibi takımları kendi sahasında ne yapıp ne edip yenmek zorundadır diye. Ve nitekim de Samsunspor e, bu maçtan galibiyetle ayrılmasını bildi. Şimdi e, Samsunspor'un öne çıkan en büyük özelliği bir takım hüviyetine sahip olması. Yoksa yani böyle mesela bu maçta da bundan önceki maçlarda da Guide Koçer'in e, bu sene gerçekten ben onu daha önce Boluspor'dan da izledim, biliyorum. E, daha ondan önce de bir takımda oynuyordu. Şimdi hatırlayamadım. Guide Koçer'in hep üstüne koyarak gittiği bir Samsunspor var.
Giresun.
E, Giresunspor'da var. Evet.
Giresunspor.
E, üstüne koyarak gitti. Çünkü mesela Adana Demirspor maçında da çok güzel bir gol attı ve bu maçta da gerçekten güzel gol attı. Erhan Kartal'ı geçen bütün müsabakalarında neredeyse hiç kaçırmadan seyrettim. Onun ortasına güzel bir kafa vuruşuyla e, Tuzlaspor takımını oyundan düşürdü. Ve e, Samsunspor ne olduğunu biliyor, ne kadar güçlü olduğunu biliyor ve bir takım hüviyeti taşıyor. Teknik taktik disipline de uyuyor ve Tuzlaspor gibi bir takımı kendi sahasında geçti. Geçen hafta da geçmesi gerektiğini söylemiştik ve nitekim öyle oldu. Diğer bir maç e, Keçiörengücü Adana Demirspor. Burada bizi izleyenler bilir. Keçiörengücü'nün bu maçın favorisi olduğunu söylemiştik. Ve Keçiörengücü e, Adana Demirspor'u yendi. Nasıl yendi? Ama bir defa bu saha ona bir avantaj. Yani daha maç başlamadan Keçiörengücü bu sahada avantajlı olarak başlıyor. Oyuncuların bu sahaya alışkanlıkları var. Böyle bir sahada top oynama yatkınlıkları var. E, rakipler senede bir defa böyle sahada top oynuyor. O da Keçiörengücü maçında. Nitekim Adana Demirspor da e, bunun şeyini gördü. Yani bu sahanın marifetlerinin karşılığını puan kaybederek gördü. E tabii maçta Erkan Zengin'in seksen dokuzuncu dakikada kaçırdığı bir penaltı vuruşu var. Ama e, şurada şunu söylemek lazım.
O sahada artık o dakika ayakta kalan, diri vuruşu yapacak, gol vuruşunu yapacak e, bir oyuncu bulmak bana göre gerçekten zor. Orası garip bir saha ve Keçiörengücü de bunu avantaja çevirmeyi biliyor ve ligin üst sıralarında tutundu. Yani bizim dediğimiz gibi oldu. Fakat Ümit Özat bu sefer yine hakemler veryansını etti. E, hakemin hataları vardı ama veryansını edecek kadar hataların olduğunu düşünmüyorum. O da şimdi üçüncü maçı konuşacağız. Altay Bursa'yı konuşacağız. Ee, üçüncü maça kadar geldi Ümit Özat. Yani Altay Bursa maçında ben Altay camiasına karşı değilim ama Altay Bursa maçında da otuzuncu saniyede Bursa'nın attığı nizami bir gol var. E, o gol sayılmış olsa Bursa bir gol daha buluyor ki Bursaspor'un e, teknik adamlarının da iddiası bu. O maçı on saatten sonra Altay'ın çevirmesi mümkün değildi gibi e, hakemlere işte illa var gelsin e, serzenişinde bulundu e, federasyona karşı da Ümit Özat. Bu var gelsin serzenişinde haklı Ümit Özat. Yani maçı kaybetmekte, puan kaybetmekte haksız ama var gelsin serzenişinde haklı. Gerçekten e, bu ligde hakemler neticeye tesir eden hatalar yapmaya başladılar. Bu da bu kadar yatırım yapmış takımlara haksızlık. Eğer bir oyuncuya üç yüz bin, dört yüz bin euro para veriliyor da yüz elli iki yüz bin euro yatırım yaparak bir VAR sistemi alınmıyorsa bu ligde, bu statlara gerçekten e, Türk futbolunun şapkasını önüne alıp düşünmesi gerekir diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten hakemler başarısız. Şimdi e, Keçiörengüzü Adana Demirspor maçı dediğimiz gibi oldu. Adana Demirspor çok iyi takım. Oyuncularına baktığınız zaman hepsi birer yetenek, birer yıldız. Ama takım olarak sahada verdikleri bir şey yok. Teknik, taktik, disiplin yok. E, rakibi durduramıyorlar. E, rakibe hücum edemiyorlar. E, yani o oyuncuların, yetenekli oyuncuların, yıldız oyuncuların artık sahadaki yapacakları işe kalmış Adana Demirspor'un hali. E, böyle gitmez tabii. Bundan sonra da tökezlerler. Gelelim üçüncü maça. Altay ile Bursaspor arasındaki maç için ben bu maçın da favorisinin Bursaspor olduğunu söylemiştim. Her netice alınabilir demiştim. E, ve nitekim de Altay galip geldi. Hatta e, bir takım bir haftada değişir mi diye söylemiştim. E, Altay pek değişmedi. Yani Menemen maçına göre daha iyiydi. Bakın Menemen maçında da Menemen daha iyi top oynadı. Altay kazandı. Geriden geldi kazandı. Yani bir sıfır yenik duruma düşmüştü. iki bir kazandı. Bu hafta da yine bir sıfır yenik duruma düştü Altay ve maçtan üç bir galibiyetle ayrıldı. Şimdi biraz futbol şansı. Biz şimdi hakemler maça çıkmadan önce en son birbirimize hakem şansı dileriz. Yani sen çok iyi yönetirsin, dikkat edersin, her türlü performansı gör ama E, bir hata ve neticeye tesir edersin. İşte biz birbirimize hakem şansımız olsun diye hakem şansı e, dileklerinde bulunuruz, temennide bulunuruz. Altay'da da öyle bir durum var ki Altay gerçekten e, futbol şansıyla bu Menemenspor ve Bursaspor maçlarını geçti. Ancak şunu söylemem lazım ki burada Ümit Özat da doğru söylüyor. E, Bursaspor'un teknik adamları da doğru söylüyor. Mustafa Er maçtan sonra çıkamıyor, röportaj veremiyor, diploması yetersiz. Ee, onun yerine başka bir teknik adam çıkıyor, söylüyor. Diyor ki otuzuncu saniyede yarım metre geride oyuncumuz Ali Akman gol yaptı ve bu gol nizami gol sayılmadı. Ve ondan sonra da bir gol bulduk. iki sıfırdan sonra Altay'ın maçı geri döndürmesi bizce çok zor. Ve bizim o otuzuncu saniyedeki nizami golümüz sayılmayınca e, bunun yarattığı bir motivasyon bozukluğu doğuruyor takımda. Şimdi Altay takımında biliyorsunuz yıldız bir golcü var. Marco Pacho ve e, Marco Altaylıların tabiriyle Marco Paşa. Marco Paşa'yı altmışıncı dakikadan sonra oyuna alınca Yüce Yıldız gerçekten çok e, yani vuruş itibarıyla mükemmel bir kafa vuruşuyla, kalecinin de hatası var. Bursaspor'un kalecisi çok hatalı, iki gol yedi. E, ve penaltıyı da Marco yaptırdı. Yani Bursasporlu oyuncuyu penaltı yapmaya zorladı orada. Çok güzel bir çalım denemesi yaptı ve Marco'yu düşürdü. Marco da kendisinin düşürmesiyle kazanılan penaltıyı çok net bir vuruşla gole çevirdi. Şimdi biz Bursaspor maçında niye tahminimizi tutturamadık? Niye tahmin? İşte bu hakemin otuzuncu saniyede yapmış olduğu bu neticeyi değiştiren hatalar gerçekten e, bu nizami bir goldü. Bu nizami golle de hakemlerin e, bu ligde e, müsabakaların neticelerine tesir etmeye başladıklarını görüyoruz. E tabi Altay kazandı. Tebrik ediyoruz. Kazanan haklıdır. Ama Altay geçen hafta biz çok eleştiriler yapmıştık Yücel İldiz'e. Yücel İldiz e, Menemen Spor maçının on birinde dört oyuncuyu kadroya almadı. Yani takımın neredeyse yarısına yakınını değiştirdi. Kalede Cihan oynadı. E, geri dörtlüde defansta Berkay Sülüngöz diye gerçekten çok yetenekli, yıldız adayı olmaya e, namzet bir e, Belçika, İsviçre'den gelen bir Türk çocuğu oynadı ilk defa. E, illa ona tabii sosyal medyada ben takip ediyorum. İlla bu oyuncuyu oynat, bu oyuncuyu oynat. Kalede Cihan'ı oynat. İşte Lokman'ı oynatma. Ondan sonra Marco'yu da altmışıncı dakikadan sonra oyuna soktu.
Takımı değiştirdi. Yani dört oyuncu e, farklı e, oyunculardı ve Altay e, Menemen maçına göre daha iyi bir e, top oynayarak Bursaspor'u biraz daha hakemin yardımıyla, bunu da söylemek lazım, e, biraz daha hakemin yardımıyla yenmeyi, geçmeyi başardı. Ben buradan Merkez Hakem Kurulu'na söylüyorum. Bu T F F birinci Lig'deki hakem atamalarını doğru yapın. E, bu takımların alın teri var. Bu takımların yatırımı, bu takımların taraftarlarının e, beklentileri var. E, onun için e, sahada hakemler bununla kan doğuramaz. Bu çok önemli bir hadise. Mesela yine e, Keçiörengüzü Adana Demirspor maçında Anıl Karaer, geçen sene Bursaspor'dan tanıdığımız Anıl Karaer, top toplayıcı bir çocuğun üzerine e, şutla bir top atarak e, hiç futbol sahalarında fair play'e yakışmayan bir harekette bulundu. Ancak hakemin bunu sezmesi lazım. Yani orada o top toplayıcı çocuk kenardan veya tribünden baskı görerek topun bir şekilde hızlı oyuna girmesine engel oluyor. Bunu hakemin görmesi lazım. Eğer hakem bunu görse Anıl Karaer'in böyle bir e, harekette bulunmasının da önüne geçmiş olurdu diye düşünüyorum. Onun için e, Merkez Hakem Kurulu ve Türk Futbol Federasyonu e, T F F birinci Lig'e öneme, e, şey, önem versin, öneme alsın e, ve orada tayin ettiği hakemleri e, lütfen iyi değerlendirsin diye düşünüyorum. Şimdi Altınordu Spor, e, Altınordu takımı, bu ligin altın takımı, her zaman söylüyorum. Bursaspor da öyle. Bursaspor'da hiç yabancı oyuncu yok. Gerçekten yani Altay Bursaspor'u yendi ama Bursaspor da Altay'ı yendi. Benim için önemli olan hiç yabancı oyuncunun olmaması. Ali Akman'la Burak Kapacak'tan bahsediyorduk Bursaspor'da. Bu sefer de İsmail'den bahsediyoruz. Gerçekten defansın sağ tarafında oynayan İsmail müthiş bir top oynuyor. Yani bana göre Türkiye liglerinde veya Avrupa liglerinde önümüzdeki yıllarda seyredeceğimiz çok iyi bir oyuncu. Altınordu'ya bakıyor. Keza Altınordu'da Ahmet İlhan Özek katıldı Eskişehirspor maçında. Çok düşündürücü gerçekten yani. Ve Ahmet İlhan Özek de çok müthiş top oynuyor. Hem penaltıyı yaptırdı. O penaltıyı gole çevirdi. Ardından da ikinci golün asistini yaptı. O da müthiş oynuyor. Ama Altınordu takımı da çok inanılmaz bir altın takım gerçekten. Gitti Eskişehirspor'un direncini kırdı. Oradan bir sıfır galibiyetle dönerek e, lider olarak yoluna devam etti. Şimdi hep söylediğimiz bir şey var. İstanbulspor, Tuzlaspor gibi takımlar nereye kadar götürecekler bu işi? Hep merak ediyorduk değil mi? Şimdi Tuzlaspor iki haftadır mağlup oluyor. sekiz gol yedi iki haftada ve gol bulamadı. Ve yani darmadağınık bir takım hüviyetinde. Bakalım nasıl toparlanabilecekler merak ediyorum. Keza e, İstanbulspor'a gelince İstanbulspor Giresunspor'un önünde doksan artı beşte müsabakanın bitmesine dört beş saniye kala bir gol yedi.
Şimdi bakın bu gol öyle maçta sadece puan kaybedilmesine neden olan bir gol değil. Bu gol İstanbulspor'un e, motivasyonunu bozacak. İstanbulspor'un önümüzdeki haftalardaki motivasyonuna bu gol çok etki edecek. Eğer İstanbulspor iddiasını sürdürmek istiyorsa Giresunspor'dan saniyeler kala, dakikalar kala demiyorum, saniyeler kala bu golü yiyip puan kaybetmemesi gerekiyordu. Ama İstanbulspor iyi takım. Ama Giresunspor da iyi takım. on kişi kalmasına rağmen çok önemli bir şey. on kişi kaldı Giresunspor. doksan artı beşinci dakikaya kadar beraberlik kovaladı. Gol kovaladı. Puan almaya çalıştı. Ve nihayetinde de başardı. Bandırmaspor'un iyi takım olduğunu ama sorunlarını aşamadığını, yanlış bir teknik adamla lige başladığını söylemiştik. Bandırmaspor da ikinci galibiyetini aldı. Üst üste ikinci galibiyetini aldı. Geçen hafta gitti Tuzlaspor'u yendi. Bu hafta da Balıkesir derbisi. Çünkü Balıkesir'de de o maç çok abartılmış. Yıllar sonra Balıkesir'le Bandırmaspor arasında, ki Bandırma Balıkesir'in bir ilçesi, e, aynı il içerisinde bir derbi havası yaratılmış. Müthiş rekabet var. Ne olursa ol, istersen ligden küme düş, e, ama bu maçı al havasına sokulmuş ve Bandırmaspor böyle bir maçı e, bir sıfır e, kazanmayı bildi ve ikinci hafta üst üste galip geldi. Bandırmaspor bu ligi tanıyan kaliteli oyunculardan kuruldu diye her zaman söylüyorum. Bu tip neticeleri alabilir, devam ettirebilir diye görüyorum. Bir de tabii sürpriz bir şey. Ee, Ankaraspor, Akhisarspor'u yendi. Çok ilginç ve uzun süre sonra galip geldi takım. Mesela Eskişehirspor takımı da üç yüz gündür galip gelemiyormuş. Bakın. Yani baskıya bakın ya. üç yüz gündür galip gelemiyor. Şimdi Ankaraspor galip geldi. Ee, işte o hani dedik ya geçen hafta Akhisar Keçiören'den altı yemişti biliyorsunuz. Ondan sonra onların teknik adamı televizyonda demişti ki bizim burada paylaşamayacağımız sorunlarımız var diye. İşte Ankaraspor gibi halen takım olma hüviyetini kazanamamış bir takıma yenildi Akhisarspor. Bu da çok önemli bir problem. E, demek ki Akhisarspor'da problemler devam ediyor. Ankaraspor'da lige tutunmaya çalışıyor. Menemen Spor'da bir ivme var. Ümraniye'ye gittiler, yendiler. Menemen Spor Altay karşısında da bunları gösterdi. Yani Altay'a yenildi ama bana sorsanız tarafsız bir futbol seyircisi olarak Menemen mi Altay mı diye Menemen hak etti der. Ama işte o Menemen takımı yükselişini sürdürdü. Bu hafta gitti Ümraniye'yi kendi sahasında yendi. Bunun da önemli bir sonuç olduğunu düşünüyorum. Ve bir de e, hep bu programı yaparken e, temenni etmiyoruz ama galiba bu ligin sonuçlarını da bu koronavirüs belirleyecek diye, şampiyonluğu düşmeyi de bu koronavirüs belirleyecek diye ikide bir söyleyip duruyoruz. Ve Adanaspor, Boluspor maçı tehir oldu bu sebeple. Ama ilginç olan Adanaspor'un neredeyse tamamının, yani masörünün, teknik adamının, futbolcusunun, kulüp idaresinin hepsinin kırk kişiye yakın e, insanın e, koronavirüs olduğu bir ortamla karşı karşıya kaldı Adanaspor. E şimdi sahalara nasıl dönecek? Kaç haftada dönecek? Döndüğü zaman mesela bugün Kocaeli Spor teknik adamı Erhan Altın'ın bir şeyi var. Ya maç konuşmak istemiyorum. Benim diyor birçok evladım yerindeki çocuğum diyor Erhan Altın e, hasta diyor. Ve eğer diyor bunların ciğerlerine inerse bu rahatsızlık diyor, onların artık futbol oynamaları, sağlıklı bir yaşam sürdürmeleri, bırakın futbol oynamaları, sağlıklı bir yaşam sürdürmeleri bile belki mümkün olmayacak diyor. Şimdi bir teknik adam gerçekten bir şekilde feryat ediyor. Onun için e, yani bu spor müsabakaları yapılıyor. Evet, bu karşılaşmalara devam ediliyor ama e, neticenin de ama şampiyonlukta ama düşme hattında e, bu salgın sebebiyle belirlenebileceğini düşünüyorum. Çünkü bir bakmışsınız takım çok iyi gidiyor. Her şey istim üzerinde ama bir salgın belasıyla karşı karşıya kalırsa, hastalık belasıyla karşı karşıya kalırsa e, o takım kaybedebilir. Nitekim Altay işte üst üste hem Altınordu maçını hem de Balıkesirspor maçını sahaya idman yapmadan on üç oyuncuyla on dört oyuncuyla çıktı. Yani ter idmanı bile yapamayan, evinden kalkıp doğrudan doğruya sahaya gelip top oynayan oyuncularla çıktı ve kaybetti. Bunu diğer takımlar da bu şekilde karşı karşıya kalabilir. Onun için ben bütün takımlarımızı, oyuncularımızı takdirle karşılıyorum. Bu salgına rağmen ellerinden geldiğince en iyi şekilde mücadele ediyorlar. Bir de olaya bu açıdan bakmak gerekir diye düşünüyorum. Yine e, bu hafta zannedersem e, Bandırma Sporlar'ın bir itirazı var Futbol Federasyonu'na. Onlar da koronavirüs salgınıyla boğuşuyorlar. E, Futbol Federasyonu'nun e, bu şeyleri, kuralları esnetmesini istiyorlar. Ya bu çok önemli. Gerçekten esnetmesi lazım e, bence Futbol Federasyonu'nun. Mesela Bandırmaspor çok ilginç bir şekilde bu hafta tek kaleciyle çıktı maça. Bütün kalecileri yok. Diğer kalecileri tek kaleci. Bu kaleci sakatlansa, bu kaleci kırmızı kart görse yani kaleci koyamaz. Yani lig maçında oynuyorsunuz. Yani o zaman altyapıdan bir kalecinin gelip oynamasına müsaade edeceksiniz. Tek kaleciyle çıktı Bandırmaspor. Çok enteresan. Gerçekten Futbol Federasyonu'nun bu salgın sebebiyle koyduğu kuralları bir daha gözden geçirmesi gerekir diye ben şahsen düşünüyorum. Bu hafta içerisinde benim dikkatim, dikkatimi çeken hadiseler bunlardır. Giresunspor takımına da bir paragraf açmak lazım. Hakan Keleş takımı toparlamaya çalışıyor. Takım takım olmaya doğru gidiyor. Mücadele ediyorlar. E, bakalım bundan sonraki haftalarda ne gibi neticeler alacaklar. Keçiörengücü bu sene kendi e, saha avantajını çok iyi kullanıyor. Şu anda da iyi gidiyor. Tabii hep soru işareti, nereye kadar gidecekler? Ben hep bu soruyu soruyorum. Altınordu nereye kadar gidecek? Zor yani gerçekten. E, e, nereye kadar gidecekler? Ben de merak ediyorum. E, ama tabii gönlüm e, yabancı oyuncu oynatmayan, genç oyunculara, altyapıdan gelen oyunculara yer veren, Türk oyuncularıyla oynayan bu Bursaspor gibi, Altınordu gibi, Diğer buna benzer takımların daha çok başarılı olmasını istiyorum. Mesela İstanbulspor'da gerçekten taraftar yok, bütçe az ama o da çok iyi bir mücadele veriyor. Bu takımları beğeniyorum, beğenerek izliyorum. Samsunsporlara demiştim öyle takımınızı fazla yerden yere vurmayın diye. Bakın bu işler düzelir diye. Yavaş yavaş Samsunspor ligin zirvesine ortak olmaya başladı. Sabırla koruk helva oluyor. E, bu da böyle olacak herhalde yani bundan sonra.